Sayın Vali Yardımcım, çok değerli İstanbul Ticaret Odası'nın değerli başkanı, İstanbul Ticaret Odası'nın çok değerli meclis üyeleri, yönetim kurulu üyeleri, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Ben de sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün İstanbul Ticaret Odası'nın iki etkinliğimiz olacak. Sabah Ankara'daydık, bugün İstanbul'a geldik. Öncelikle bu güzel tesisin açılışını birlikte gerçekleştireceğiz. Daha sonra da İstanbul Meclis üyelerine İTO'da hem mesleki eğitimdeki gelişimleri hem sektördeki gelişimleri birlikte değerlendirme ve fikir alışverişi yapabilme imkanımız olacak. İstanbul Ticaret Odası bizim özellikle mesleki eğitimdeki en büyük paydaşımız İstanbul'daki. Bizim düşüncemiz şu: İstanbul'da mesleki eğitimi ayağa kaldırırsak Türkiye'de ayağa kaldırırız. İstanbul'da güzel uygulamaları eğitimde yaygınlaştırabilirsek bu yaygınlaşan eğitim uygulamalarını Türkiye'nin tüm satıhlarına çok kolay bir şekilde aktarabiliriz. İşte bu niyetle yaklaşık 3 yıl önce beraber çıkmış olduğumuz mesleki eğitimin güçlendirilmesi işbirliği çerçevesinde çok önemli başarılara imza attık. O gün bir araya geldiğimiz zaman bugün düşünemediğimiz bir sürü açılımlarla vesile olan bir işbirliğini başlattık ve mesleki eğitimle ilgili çok güzel projeler hayata geçti. Bunu inşallah biraz sonra değerlendirme imkanımız olacak. Hepinizin bildiği gibi eğitimle, kültürle ilişkili olarak kütüphanelerin yaygınlaşması, kitapların çok kolay bir şekilde erişilebilir olması bir ülkenin gelişmişliğin en önemli göstergelerinden bir tanesi. Biz ne kadar gençlerimizin, araştırmacılarımızın özellikle nadide eserlere, eski eserlere, tarihi kıymetli eserlere ve tematik kütüphanelere erişimlerini kolaylaştırabilirsek çok önemli araştırmaların, bilimsel çalışmaların yapmasını da kolaylaştırmış oluruz. Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu bağlamda 2021 yılında 2 ay gibi kısa sürede tüm okullara kütüphane yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bakın yıllardır konuşulan bir şey vardı. Şu ilimizin şu köyünde kütüphane yok, herkes kitaplarını oraya göndersin kampanyaları yapılırdı. Bu kütüphanesi olmayan okul mefhumunu eğitim sistemimizden çıkartabilmek için Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde bir proje başlattık. Kütüphanesiz okul kalmayacak diye. 2 ay gibi kısa sürede 16.361 tane kütüphane yaptık. Bu ülkede 26 Ekim tarihinden sonra her gün 272 tane kütüphane yapıldı. Ve sadece kütüphane yapmakla yetinmedik. Hem mevcut kütüphaneler hem de yeni kütüphanelerin kitap sayılarında inanılmaz artış sağladık. Bu projeye başlamadan önce 28 milyon kitap varken bugün bu kütüphanelerimizde 80 milyon kitap var.
Düşünebiliyor musunuz? 10 ay gibi bir sürede 28 milyondan 80 milyona ulaştık. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi yılın sonuna kadar kütüphanelerimizdeki kitap sayısını 100 milyona çıkartacağız inşallah. Dolayısıyla öğrenci başına düşen kitap sayısını OECD gelişmiş ülkelerin ortalamalarına yaklaştırmış olacağız. Ben bu bağlamda yıllardan beri kültürle ilgili, sanatla ilgili özellikle İstanbul odaklı yayın çalışmalarını imrenerek takip ettiğim İstanbul Ticaret Odası'nın bugün böylesine nadide eserlerin sergilendiği bir kütüphane, yanında çalışma merkezi, yukarıda yine kütüphane aynı binada, onun üstünde nadide eserlerin sergilenmiş olduğu bir alan, yine İstanbul Ticaret Odası'nın stratejik araştırmalarını gerçekleştirebileceği bir merkezin olduğu bir tümleşik yapının açılışına bulunmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Ben Sayın Başkanıma ve çalışma arkadaşlarına özellikle o yayınların bugüne taşınmasındaki emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kıymetli Başkanımızın da o yayınların çıkartılmasında başlangıcında çok büyük emekleri oldu. Bunlara gerçekten ihtiyacımız var. O kadar alanlarımız bakir ki İstanbul'la ilgili oluşturulması gereken metinleri eğer biz oluşturamazsak birileri oluşturduğu zaman hep oryantalist bakışlarla İstanbul'a bakışı gerçekleştiriyorlar. Biz eğer dili biz inşa edersek o dil yaşamaya ve konuşulmaya başlanıyor. Onun için bu çalışmaları çok kıymetli buluyorum. Milli Eğitim Bakanlığı adına kıymetli başkanım ve siz değerli İstanbul Ticaret Odası temsilcilerine en içten şükranlarımı sunuyorum. Biraz önce başkanımız bahsetti. Burası aslında bir padişahın şehzadelerine akar olarak tesis ettiği bir yer. Böyle bir yerin aslında kültürün inşası ile ilgili bir merkeze dönüşmesi de aslında çok sembolik olarak atılmış önemli bir adım. Çok farklı şekilde değerlendirilebilirdi. İstanbul Ticaret Odası bu kadar kıymetli bir mekanda, ticari değeri çok büyük olan bir yerde o diğer değerlendirilecek şeyleri tercih etmeyip kültürle, eğitimle buluşturulan bir mekana dönüştürülmesi hakikaten İstanbul'a yapılan en büyük yatırımlardan, en büyük kazanımlardan bir tanesi. Onun için kıymetli başkanım sizleri kutluyorum. Tüm çalışma arkadaşlarınızı kutluyorum. Buradan inşallah tüm gençlerimiz, bilim insanlarımız, özellikle İstanbul'la ilgili çalışma yapan bilim insanlarının güzel çalışmalarını ortaya koymalarında vesile olmasını diliyorum. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah ya Bismillah.